Konya, tarihin derinliklerinden süzüp gelen onlarca medeniyete ev sahipliği yapmış Selçuklu'nun darülmülkü olan bir şehirdir. Bu köklü mazi yalnızca taşlara, sokaklara, eserlere ve mimariye değil, aynı zamanda sofralara da yansımıştır. Konya mutfağı basit bir yemek kültüründen ziyade binlerce yıllık medeniyetin damakta iz bırakan hikayesidir adeta. Çatalhöyük'te ekmeğin ilk yoğruluşundan, Selçuklu saraylarında şekillenen ihtişamlı sofralara, Mevlevi dergahlarında sabırla pişen lokmalardan, Osmanlı mutfağında olgunlaşıp günümüze taşınan lezzetlere kadar uzanan bu zenginlik Konya'yı adeta bir gastronomi başkenti yapmaktadır. Konya mutfağı aynı zamanda Mevlevi kültürünün ince ruhunu barındırmaktadır. Dünyada adına türbe yapılmış tek aşçı olan Mevlana'nın aşçısı Ateşbazı Veli'nin Konya'da meftun olması bu şehrin mutfak kültürüne verdiği değerin en büyük nişanesidir. Ateşbazı Veli'nin ocağında yanan ateş bugün hala sofralarımıza ışık tutmaktadır. Bunun yanında özellikle son dönemde yapmış olduğumuz gayretlerle 85 tescilli ürünüyle hem bedenleri hem ruhları doyuran yemekleriyle, mutfak adap ve gelenekleriyle Konya mutfağı hem geçmişin mirası hem de geleceğin ilham kaynağı olmaktadır. Bu kapsamda şehrimizin sahip olduğu bu eşsiz mutfak kültürünü yalnızca korumakla kalmıyor, Gastrofest ile yeniden canlandırmak, yaşatmak ve geleceğe taşımak istiyoruz. Bu yıl üçüncüsünü düzenleyeceğimiz Gastrofest şehrimizin marka etkinliklerinden biri olmuştur. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak daha önce 2019 yılında ünlü şeflerin, akademisyenlerin ve uzmanların katılımıyla başlattığımız gastronomi yolculuğumuz 2021 ve 2022 yıllarında düzenlediğimiz gastrofestlerle daha da katlanmış, sadece Konya'mızda değil ülkemizde ve dünyada büyük bir ilgiye sahne olmuştur. Bugün geldiğimiz noktada 500 bini aşkın insanın katıldığı gastronomi festivalimiz Konya mutfağının nasıl bir cazibe merkezi olduğunun en büyük göstergelerinden biri haline gelmiştir. Bu yılda yine yüz binlerce ziyaretçiyle dolu dolu bir festival yapacağımıza yürekten inanıyorum. 4 Eylül Perşembe gün saat 10'da Kalehan Ecdat Bahçesi'nde kapılarını açacak olan Gastrofest ile binlerce yıllık ocaklarda pişen lezzetlerimizle birlikte köklü bir medeniyetin sofrasını, kültürünü ve ruhunu tanıtmaya da vesile olacağız. Resmi açılışını yine Perşembe gün saat 18'de, resmi açılışını da yine Perşembe günü saat 18'de gerçekleştireceğimiz Gastrofest'i hemşerilerimiz 7 Eylül Pazar akşamına kadar ziyaret edebilecekler. Söyleşilerden konserlere, atölyelerden yarışmalara kadar dop dolu bir programla Konya'mızı gastronomi alanında uluslararası noktaya taşıma gayretimizi sürdüreceğiz. Ayrıca 100 esnafımızın kuracağı standlarla ve çok sayıda ünlü şefin katılımıyla festivalimiz daha da renklenmiş olacak. Bu yıl çok sayıda şef Konya'da maharetlerini Konya mutfağıyla göstermiş olacaklar. Dolayısıyla etkinliğimizin çok daha büyük ilgi göreceğini ve özellikle sosyal medya mecralarında çok daha görünür hale geleceğini ümit ediyoruz. Şehrimizin tarih kokan sokaklarında yükselen bu festival bir yandan coşkulu bir gastronomi şölenine sahne olurken bir yandan da Konya'mızın ruhunu hissetmenin en güzel yolculuğu olacaktır. Aslında değerli arkadaşlar, gastronomi festivali, bilim festivali, kitap günleri, bedesten günleriyle yapmak istediğimiz başka bir amacımız var. Konya'yı eskisi gibi bölgenin başkenti yapmak, tarihiyle, kültürüyle, turizmiyle, gastronomisiyle özellikle bölgeden, civar illerden insanların Konya'ya gelmesine bir vesile etmek ve özellikle esnafımızın bu konuda gelir elde etmesini sağlamak. Özellikle yapılan etkinliklerde gözlemliyoruz ki geçtiğimiz günlerde yaptığımız bilim festivali de bunun bir tescili oldu. Özellikle Ankara'dan, Eskişehir'den, Aksaray'dan, Karaman'dan, Niğde'den, Nevşehir'den çokça da ziyaretçimiz bu etkinlikler kapsamında Konya'mızı ziyaret ediyorlar. Konya'nın bir güzelliği de bir kez geldiniz mi gelmeye devam ediyorsunuz. Dolayısıyla Gastronomi Festivali de bu kapsamda bölgemizdeki insanlar için önemli bir etkinlik olacak. Bu vesileyle tanıtım gerçekleştirdiğimiz illerden de çok sayıda vatandaşımızın Konya'yı ziyarete geleceğini ümit ediyoruz. Bu tür programların tanıtımlarını sadece Konya'da gerçekleştirmiyoruz. Ankara'dan Eskişehir'de, Karaman'dan Aksaray'a kadar bununla ilgili bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. İnşallah bu yapmış olduğumuz etkinlikler Konya'ya gelen turist sayısına da ciddi bir katkı sağlayacaktır. Yaptığımız bu çalışmaları siz değerli basın mensuplarımızın da tanıtım anlamında katkısı çok büyük. Her zaman ifade ediyorum. Konya yerel basının en güçlü olduğu şehirlerden birisi. Bu konuda desteğinizden dolayı da tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte çok güzel bir gastronomi festivalini Kalehan Ecdat Parkı'nda gerçekleştirmiş olacağız. Ayrıca güzel bir tevafuk oldu. Biliyorsunuz 7 Eylül Pazar akşam saat 21.45'te milli takımımız İspanya ile çok önemli bir maç gerçekleştirecek. Milli takımımızın adeta ev sahibi şehri Konya. Çünkü Konya'da yaptıkları tüm kritik ve önemli maçlarda çok önemli başarılar elde edildi. İnşallah 7 Eylül akşamında da milli takımımızın çok önemli bir başarı elde edeceğine inanıyoruz. Bu vesileyle gelen ziyaretçilerimizi de biraz Konya'ya erken gelmelerini ve gastronomi festivalinde Anadolu'nun başkentinin, Selçuklu'nun Darülmülkü'nün gastronomi alanındaki birikimini ve geleceğe taşıma çalışmalarını görmelerini arzu ediyoruz. Biz onlara ev sahipliği yapmak için gerekli çalışmaları gerçekleştirdik. İnşallah güzel bir programı burada gerçekleştirmiş olacağız. Bu vesileyle tekrar tüm hemşerilerimizi ve ülkemizdeki her bir vatandaşımızı 4-7 Eylül tarihleri arasında Kalehan Ecdat Parkı'nda gerçekleştireceğimiz 3. Gastronomi Festivali'ne davet ediyorum. Programımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.